Evet, günaydın. Herkese günaydın kainat. Günaydın kuşlar, çiçekler, böcekler. Herkese günaydın. Bugün İstanbul Fethi'nin beş yüz kırk ikinci, kırk ikinci yılı. Yani beş yüz kırk iki sene önce Fatih İstanbul'u e, almıştı. E, tabii onunla ilgili aslında farklı şeyler var ama ben size şöyle bir şey anlatayım. Biliyorsunuz o zaman Osmanlı çok arşivci bir şey değil. E, devlet yapısı yok. E, bilgi ve belgeye dayalı çok fazla şeyler yok ellerinde. Dokümanlar yok. İstanbul'un fethini, tarihini e, Haliç kuşatıldığı zaman içeride kalan bir Ceneviz gemisindeki doktorun günlüklerinden çıkartıyorlar. Doktorun o gün günlüklerinde Cenevizli doktorun, yani Cenevizli geminin içinde bulunan doktorun günlüklerinde İstanbul fethinin nasıl yapıldığına dair her gün günlük var. Onlardan yapıyorlar. Daha sonra Fatih de bunu alıyor, e, yazdırıyor. İşin özeti bu aslında. Tabii yazdırırken de e, biliyorsunuz her kes, her e, güç kendi tarihini farklı yazar. Onu yazıyorlar ama Fatih'in en büyük ideali aslında Ayasofya'da dua etmekti. Ve Fatih Hristiyan olarak gömüldü. Tabi bu konuşulmuyor ama Fatih en büyük iddiası Ayasofya'yı alıp orada dua edip öldüğünde de Hristiyan olarak gömülmekti. Hepinize kolay gelsin. İstanbul'un fethinin beş yüz kırkıncı yılı kutlu olsun. Kalın sağlıcakla.